Şimdi şehrimizin bir diğer sorunu tarım.
Evet.
Tarıma geçecek olursak elektrikle de bağlantılı olduğu için geçelim oraya. Ya şimdi tarım dediğimiz şey bizim için bir milli güvenlik meselesi.
Kesinlikle.
Bizim için bir beka meselesi. Biz işte yaşadık, bir virüs krizi yaşadık, depremleri yaşadık, işte pandemileri yaşadık.
Pandemi yaşadık, evet.
İşte ne diyor e, bilim insanları, geleceği yorumlayan insanlar?
Gıda.
Diyor ki bak bir biyolojik çeşitlilik krizi geliyor. Biyolojik çeşitlilik düşecek.
Evet.
İşte türler azalacak. E diyor ki bir iklim krizi geliyor. E bu iklim krizinin içerisinde biz hayatımızı sürdürebilmemiz için yeterli gıdayı nasıl bulacağız? Nereden bulacağız? Kimden bulacağız?
Evet.
Bu bizim namussuz diye suçladığımız, hırsız diye suçladığımız çiftçilerimiz üretim yapmasa, o toprağımızı ekip biçmese biz o buğdayı nereden bulacağız?
Nasıl ekleyeceğiz?
Biz o mısırı, mercimeği nereden bulacağız? O fasulyeyi nereden bulacağız? Yani bu gıda meselesi bizim için bir milli güvenlik meselesi, bir beka meselesi.
Kesinlikle.
Kardeşim bu çok pahalı. O zaman bunu ya sen devlet olarak ucuzlat, ekonomiyi toptan düzelt, ucuzlat bunu. Ya da bunu ucuzlatamıyorsan o zaman bu bir beka meselesi. Sen buradan zarar da edebilirsin. Yarısını bedava vereceksin ya da işte üçte ikisini bedava vereceksin. Yoksa yiyecek biz ekmek bulamayacağız. Bu da mesela bizim için tarım meselesi bir sorun.
Evet. Urfa'nın en önemli sorunlarından birisi.
Ya bir de Urfa hani e, Türkiye'nin e, tarımının başkenti olabilecek bir potansiyele sahip topla, topraklarının niteliği bakımından. Niye işte Harran Ovası bakıyorsun dünyada eşi benzeri yok.
Evet.
Viranşehir Ovası bakıyorsun dünyada eşi benzeri yok.
Ceylanpınar Tigem arazisi.
Ceylanpınar bakıyorsun Hollanda kadar bir arazisi, dünyada eşi benzeri yok. Bozova, Hilvan, Siverek hakeza hepsi öyle. Yani böyle büyük bir tarım potansiyeline sahipken biz tarımı çok öncelemeliyiz. Tarımla ilgili bütün sorunlarımızı bir oturup bir önümüze koymalıyız. İşte proje budur, tarımdır proje. Ta, bu e, tarım yapan çiftçilerimizin ne sorunu var?
Kesinlikle.
İşte elektrik sorunu var, işte su sorunu var. Mesela su bulamıyorsun.
Evet.
E, Fırat Nehri'nin dibindeyiz. Su bulmakta zorlanıyoruz. E, bu da mesela yine elektrikle ilgili bir sorun. E, İşte bazı kısımlara cazibeyle, yer çekiminin etkisiyle kendiliğinden gidiyor. Oralar işte G A P kapsamında, G A P projesi kapsamında ödenekler veriliyor. O projeler devam ediyor. Uzun bir süredir de bitmiyor, hızlanması lazım. Hem ödeneklerin artırılması lazım hem de bu ödeneklerin düzgün bir şekilde, akıllı bir şekilde bürokratlar tarafından kullanılıp nihayetlendirilmesi, sonuca ulaştırılması lazım.
Evet.
Tamam kardeşim sen bu kadar milyar T L harcadın da su nerede?
Kesinlikle. Sonuç.
Tamam sen parayı harcadın, su nerede? Bunu sormamız lazım.
E ondan sonra bir de yine enerji meselesiyle ilgili e, mesela biz Hilvan'a, Siverek'e su veremiyoruz.
Evet, maalesef su yok.
Niye? Çünkü oralar pompajlıdır. Bir kademe pompaj, iki kademe pompaj. E, kotu Atatürk Barajı'nın suyun kaynağından daha yüksek. Buradan buraya yer çekimiyle gidemiyor ancak burayı pompalayarak gönderebiliyoruz. Bunun için enerji, elektrik lazım.
Elektrik.
E zaten enerji, elektrik çok pahalı. Oradaki topraklarımızdan faydalanamıyoruz. Tamam o öyle de bizim böyle bir güneşimiz var.
Evet, yes projeleri.
Güneş enerji sistemlerini kur kardeşim. Çiftçilere bunun kredilerini ver, bunun imkanlarını ver, bunun eğitimini ver. Yani Allah'ın güneşi boşa gidiyor. Bu kadar elektrik pahalıyken biz bundan niye faydalanmıyoruz?
Kesinlikle.
O kadar boşa israf ettiğimiz para var. Bizim için milli güvenlik meselesi, beka meselesi olan tarımla ilgili suyu gönderemiyorsak oraya, e, bu, bu GES'i, bu GES'leri hayata geçirelim.
Evet.
Bu, bu da bir sorun. Ondan sonra tarımın, çiftçinin bir pazar sorunu var. Ürettiği ürünü götürüp satacak yer bulamıyor.
Dünya pazarında satamıyor.
Hem dünya pazarında satamıyor hem Türkiye pazarında zorlanıyor. Yani niye? Çünkü burada bir tarıma dayalı sanayi yok.
Evet.
Bir tarıma dayalı sanayi olması lazım. Bizim burada salça üretmemiz lazım. Bizim burada işte makarna üretmemiz lazım. Bizim burada işte ayçiçek, e, e, ayçiçeğinden işte ayçiçek yağını rafine edip bunu üretmemiz lazım.
Yağını
Bildiğim kadarıyla bu ayçiçeğinin sadece dol, e, yağın dolumunu yapıyoruz. Rafine işlemlerini ta gidip Türkiye'nin öteki tarafında yapıp buraya geri getiriyoruz. O zaman da maliyet artıyor.
özellikle Trakya. Evet.
O zaman da kimse ekmiyor. Biz ne yaptık mesela? E, gittik Rusya'dan yağ istedik. İnsanlar e, yağ bitti diye marketlere hücum etti.
Evet.
E, marketlerde yağ kalmadı, bir e, korku yaşadık. Bu korkuyu biz niye yaşadık? Ya bizim böyle bereketli topraklarımız var. Biz niye burada ekmiyoruz? Bunu niye çeşitlendirmiyoruz? Niye zenginleştirmiyoruz? Bu işte siyasetçilere düşen bir şey.
Kesinlikle.
Tarıma dayalı sanayi oluşturacaksın. Pazarı oluşturacaksın.